Merhaba arkadaşlar, Din Sosyolojisi dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Din ve terör konusuna şimdi bakacağız. Öncelikle terörün bir tanımına bakalım. Terör denilince ne anlayacağız? Terör Latince korkutmak, işte gözdağı vermek, sindirmek, ürkütmek, endişelendirmek gibi anlamlara gelen terrere kelimesinden türetilmiş bir kavram. Terör kavramının üzerinde ittifaka varılmış bir tanımı yok. İslam'ın iki önemli kaynağı Kur'an ve sünnet aşırılığı, şiddet ve terörü hoş görmemiş ve kaçınılması gereken fiiller olarak bildirmiştir. İslam'da terör yoktur diyebiliriz Kur'an ve sünnete göre. Terör dönemi denilen bir dönem var. Terör dönemi Fransa'da ortaya çıkmış. Terör kelimesi Batı siyaset dilinde 1789 yılında biliyorsunuz Fransız İhtilali olmuştu. 1789 yılları ile 1794 yılları arasını kapsayan işte Fransız devrimi sırasında Jacobin devrimcilerin iç düşmanlara karşı yürüttükleri eylem ve hükümetin yaptığı baskı ve doğrudan yürüttüğü infazlara işaret eden bir terim olarak girmiştir ki binlerce kişinin hayatını kaybettiği bu dönem terör dönemi olarak anılıyor. Terör dönemi Fransız devrimiyle başlayan, Fransa'da ortaya çıkan bir dönemdir. Terör kavramının tanımı, açıklaması ile ilgili genel olarak dört ana söylem var. Akademik, bilimsel yani yaklaşım, devletçi resmi yaklaşım, medyatik yaklaşım, şiddet yanlısı muhaliflerin yaklaşımı. Hadi hocam şimdi bunları beraber açalım. Bu dört ana söylemi terörle alakalı bunları inceleyelim. Şimdi akademik, bilimsel yaklaşım ne diyor? Bilim insanları şiddet ve terör olgusuna bir yurttaş, ideolog, güvenlik uzmanı olmaktan ziyade bir araştırmacı olarak yaklaşma eğiliminde. Bilim insanları bir araştırmacı gözüyle olaya yaklaşıyor diyebiliriz. Devletçi resmi yaklaşım nedir? Devlet yetkilileri terör konusuna güvenlik ağırlıklı olarak bakıyorlar. Bilim adamları ne olarak bakıyor? Bir araştırmacı olarak, devletse güvenlik sorunu, güvenlik ağırlıklı olarak bakıyor. Devletlerin terör tanımları siyasal amaçlara ulaşmak amacıyla insanların can ve mal güvenliklerine saldırılması, işte siyasal amaçlı şiddet başvurusu, kamuoyunun tümünü veya bir kısmını korkuya sevk eden eylemler gibi unsurları vurgulamaktadır.
Bir de medyatik yaklaşım var. Hani dört tane yaklaşımdan bahsediyorduk. Akademik bilimsel yaklaşım, devletçi yaklaşım, bir de medyatik yaklaşım. Medyatik yaklaşım da öne çıkan unsurlar medya, medyatik, işte suikast, bombalama, sabotaj, işkence ve rehin alma eylemleri gibi nedenden çok sonuçlara odaklanan unsurlar olduğu görülmekte. Daha çok işte medyada ses getirsin, değil mi? İnsanlar, dünya onları tanısın diye medyatik yaklaşım yönüyle terör var. Kamuoyunda işte çelişkili görüşlerin oluşmasına neden olabilmektedir. Medyatik yaklaşım nedenden çok neye odaklı? Sonuçlara odaklanan unsurlardan olduğunu görüyoruz. Şimdi şiddet yanlısı muhaliflerin yaklaşımı. Dördüncüsü de terör kavramıyla alakalı şiddet yanlısı muhaliflerin yaklaşımı. Siyasal amaçlarına ulaşmak için muhalifler işte siyasal amaçlarına ulaşmak için çeşitli şiddet türlerine başvuranlar eylemlerini meşru görmekte ve genelde kendilerini özgürlük savaşçıları olarak tanımlamaktadır. Muhaliflerin yaklaşımı da bu şekilde. Bu yaklaşım şiddeti meşrulaştırma amacı taşımakta, şiddet ve terörü suç kategorisinden çıkarmayı hedeflemekte. Terörün neden ve kökenlerini açıklamaya yönelik üç teoriden bahsediyoruz. Ortodoks terörizm teorisi, radikal terörizm teorisi ve ılımlı terörizm teorisi. Ortodoks terörizm teorisi ne demek? Terörü anlama, analiz etmek amacıyla en yaygın olarak başvurulan kuram budur. Terörizmin mantığını anlamaya yoğunlaşan, işte siyasi organizasyon olan devlet ve otoriteyi hedefleyen şiddet eylemlerine odaklanır. Kim? Ortodoks terörizm teorisi. Radikal terörizm teorisi, şiddet ve terörü bu eylemlere başvuran kişi, grup ve örgütlerin bakış açısı ile alan, söz konusu eylemleri haklılaştırma ve meşrulaştırma amacı taşıyan kuramdır. Radikal. Buna göre gerekli görüldüğü durum ve şartlarda devlet ve siyasi otoriteye karşı şiddet kullanmak bir savunma aracı olarak meşru bir yöntem olarak görülmektedir. Fanon, Sartre ve Camus gibi aydınların görüşlerinde bu yaklaşımın izlerine rastlamak mümkün.
Ilımlı terörizm teorisi. Bu kuram teorisinde literatürde sınırlı olarak yer almakla birlikte terörün kökenlerine odaklanır ve terörün siyasi, sosyal, ekonomik ve yapısal nedenlerini anlama ve açıklamayı hedefler. Sosyolojik yaklaşımın bu kuramı içerdiği söylenebilir. Fundamentalizm köken itibariyle 19. yüzyıl sonu, 20. yüzyılın başı Amerikan Protestanlığına ilişkin bir kavramdır. Presbiteryan, Baptist, Evangelist grupların Püriten yorumunu ifade eden İncil'in muhtevasının lafzen hakikat ve doğruluğuna inancı vurgulayan yaklaşım. İncil'deki kutsal buyruklar ve ilkeler inancın temelini oluşturur. Geçmişi öven ve kutsal metinlerin yeni yorumlarına kapalı olan bu yaklaşım öze dönüş çağrısı yapar. Fundamentalizm neymiş hocam? Yorumlara kapalı, işte öze dönüş çağrısı yapıyor. Hristiyan mezhepleri için kullanılan fundamentalizm terimi batılı araştırmacılar tarafından bağlamından soyutlanarak İslam, Yahudilik, Budizm ve Hinduizm gibi dinler içinde işte olumsuz çağrışım yapacak şekilde kullanılmaya başlanmıştır. Günümüzde işte fundamentalizm ya da tutuculukla, yeniliklere kapalı olmakla, taassupla, zaman dışı yaşamakla, kültürel ve geleneksel bağnazlıkla, hoşgörüsüzlükle, demokrasi ve insan hakları karşıtlığı ile özleştirilmeye çalışılıyor. Cihat, İslam ve şiddet arasında ilişki kurulmasına neden önemli kavram ve fiillerden birisi de cihat kavramı. Bu kavram İslam tarihi boyunca sosyal ve siyasi şartların da etkisiyle çeşitli biçimlerde anlamlandırılmış. İslam'ın ilk dönemlerinde dinin yayılması için yapılan savaş ve mücadele ile inkarcılara karşı koymak cihat olarak görülürken, işte Müslüman toplulukların düşmandan savunulması görevi, bu da yine cihat kapsamında değerlendirilmiş. İslam ülkelerinin işgal altında olduğu dönemlerde ise cihat, sömürge güçlerine karşı bağımsızlık mücadelesi olarak görülmüş ve teşvik edilmiş. İslam bilginlerinin genel kabulü cihadın bireyler, gruplar ve cemaatler tarafından değil de işte siyasi irade ve iktidar tarafından yürütülmesidir.
Cihat bireysel mi olmalı yoksa burada dediğimiz gibi siyasi irade ve iktidar tarafından mı yürütülmeli? Bazı Müslümanların cihadı bireysel bir görev olarak yorumladıkları ve eylemlerini bu kavramla haklılaştırmaya çalıştıkları da biliniyor. Ancak bu yaklaşımın Müslümanların kahir çoğunluğu tarafından kabul edilmediği, İslam dininin şiddet ve terör olaylarını meşrulaştırmak amacıyla araçsallaştırılmasını onaylamadıklarını görüyoruz. Musevi inancının araçsallaştırılması, Haham Mehir Kahane tarafından kurulan, Arapların İsrail topraklarından sürülmesini savunan, işte Kaç Hareketi üyesi, Amerikan doğumlu Baruch Goldstein, Ramazan ayında camide ibadet eden cemaate yaylım ateşi açarak 29 kişinin ölümüne, 150 kişinin de yaralanmasına neden olmuştur. Musevi inancının araçsallaştırılmasının en çarpıcı örneklerinden birini Yigal Amir adındaki gencin işte dönemin başbakanı Isaac Rabin'i Tanrı'dan aldığını iddia ettiği bir emirle 1995 yılında öldürmesi oluşturmaktadır. Sih inancının araçsallaştırılması, Hindistan'da Sihizm dini mensuplarının bazılarının bağımsız Sih devleti yani Khalistan kurmak amacıyla dini bir savaş başlattıkları biliniyor. Bağımsızlık yanlısı Sihlerin 1984 yılında kendilerince kutsal sayılan işte Amritsar'daki altın mabedi işgal etmeleri üzerine Hint ordusu ile çıkan silahlı çatışmada 20 bine yakın Sih hayatını kaybetmiştir. 1986 yılında ise ülkenin başbakanı Indira Gandhi Sih korumalarınca öldürülmüştü. Bunlar da Sih inancının araçsallaştırılması. Pape'nin görüşleri, şiddet ve teröre başvurmak siyasal ve stratejik nedenlere bağlı bir seçenek. Şiddet ve terör bazı psikolojik ve sosyal faktörlerin istenmeyen sonuçlarından çok kolektif rasyonalitenin ve mantıklı stratejik seçimin bir yansıması ve dışa vurumudur. Evet arkadaşlar, böylece din sosyolojisi dersimizi bitirmiş olduk. Sistemde yüklü bulunan 10 tane test var biliyorsunuz. O 10 testin tamamını çözersiniz. Ondan sonraki testlerde inşallah sınava yönelik testler olacak. Akşamki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.